Turnacık Mahalle Muhtarı ben Erdal Şahin. Büyükşehir Belediye Başkanım Edip Uğur'uma çok teşekkür ederim. Dursunbey Belediye Başkanıma Ramazan Bahçıvan'a çok teşekkür ederim. Verilen sözler de tutuluyor. Sağ olsun, Allah razı olsun ikisinden de yani. Şu anda yollarımız oluyor Allah'a çok şükür.
Yassıören Mahallesi Muhtarı Kerim Alat, e, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Edip Uğur olarak, e, Dursunbey Belediyesi Başkanımız olarak Ramazan Bahçıvan Bey, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Yolumuz oldu, teşekkür ederiz yani.
Onun yarın şu kısmı da var.
İlk önce o kısmı çıkaracağım.